Hollowgrave Mağarası olayı. 19 Ekim 1984 yılında mağara kaşifi Cole, Güney Afrika'daki Hollowgrave mağarasının haritalanmamış bölgesini keşfetmek istedi. Lucas ve Jack ona eşlik etti ve mağaranın sulu olan en uzak yerine kadar kılavuz çizgi çekmeyi planladılar. Plan, Cole'ün içeri girip kılavuz şeridini yerleştirirken Lucas ve Jack de dışarıda ona yardım için bekleyecekti. Cole suya daldı ve 120 metrelik suyun ulaştığı son noktaya kadar şeridi başarıyla döşedi. Bu başarıdan mutlu olan macera severler birlikte mağaraya girdiler ve şerit boyunca ilerleyip hava cebine ulaştılar. Mağaranın bu bölümüne kadar incelemelerini tamamlayan ekip çıkışa doğru şeridi takip ederken grup lideri Cole, Jack'in ona dokunduğunu fark etti. Lucas'ın onları takip etmediğini ve gözden kaybolduğunu işaret etti. Nerede olduğunu bulmak için geri döndüler ve onu yan bir tünelde buldular. Cole, Lucas'ın geri dönmesini ve kılavuzu takip ederek mağaradan çıkması gerektiğini işaret etti. Çıkışa doğru gitmeye devam ederken Lucas'ın tekrar ortadan kaybolduğunu fark ettiler. Cole, Lucas'ın sıkışıklıktan dolayı diğer yolu kullanarak çıkışa doğru gittiğini varsayarak geri aramaya dönmeyip yüzeye çıktılar. Çıkışa geldiklerinde onu göremeyince aramak için tekrar suya daldılar. Kılavuz boyunca ve hatta yan tünellerde aradılar.